Herkese merhaba. Bugün Hayko Cepkin'den Fırtınamı göstereceğim tablarıyla beraber. Eğer videoyu faydalı bulursan like atıp abone olmayı unutma. Bu arada benden online özel gitar dersi alabilirsin. Gitarını hızlı ve doğru bir şekilde geliştirmek istersen bana Instagram'dan DM at. O zaman şarkımıza başlayalım. Tamam, intro melodisiyle başlayalım. Şimdi çalacağım, sonra yavaş bir şekilde size de göstereceğim. Şimdi yavaş şekilde çalıyorum. Biraz daha yavaş. Evet, intro melodisi bu kadar. Intro melodisinin altında şu akorları çalıyor. Tamam. Şimdi verse akorlarını gösteriyorum. Tamam, bunu iki defa çalıyor. Şimdi biraz daha yavaş çalacağım. Çoban oldum diyarım, yapayalnız bu ziyarda, kırbacım yüzüme. Tamam, sonra nakarata bağlanıyor. Verse'ü son bir kez daha yavaş çalacağım. Yine mırıldanarak.
Tamam. Şimdi nakaratı gösteriyorum.
Yolumuzu gör güzelim, vakit oldu ben gideyim. Küçük yaşta ağlar oldum, fırtınamsın benim. Sen estikçe ben titrerim.
Tamam. Tekrar gösteriyorum.
Yolumuzu gör güzelim, vakit oldu ben gideyim. Küçük yaşta ağlar oldum, fırtınamsın benim. Sen estikçe ben titrerim.
Sonra intro melodisine dönüyor, tamam mı? Evet, video bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Eğer videoyu faydalı bulduysan like atıp abone olmayı unutma. Unutma, benden online özel gitar dersi alabilirsin. Gitarını hızlı ve doğru bir şekilde geliştirmek istersen bana Instagram'dan DM at. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendine iyi bak. Bay bay.